Yani tabii Akşener'in geçen hafta çarşamba günü Kılıçdaroğlu'nun İzmir'de yaptığı açıklamadan sonra yanımda mısınız açıklamasından sonra CHP'nin bir bütün olarak Büyükşehir Belediye Başkanları başta olmak üzere bir bütün olarak Kılıçdaroğlu'nun etrafında şekillenmesi ve adayımız Kılıçdaroğlu'dur demesi önemliydi. O akşam Akşener'in Kılıçdaroğlu'na atıfta bulunması da aslında bir biçimde süreci şekillendirmişti. Yani o anlamıyla da Kılıçdaroğlu'nun adaylığı noktasındaki alanı daha da açmıştı. CHP
Ya sanki o zaman şunu diyorsunuz değil mi? Sanki o açıklamadan sonra İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın adaylığı artık geride kalmış.
tabii yani CHP açısından zaten geride kalmıştı ama yani Akşener açısından ya da diğer partiler açısından da geride kalmış bir şey vardı. Dünkü açıklamalar tabii bir tartışma yarattı. Yaratması da doğal çünkü ya Türkiye alışkın olmadan bir iş, Türkiye'de alışkın olmayan bir iş yapılıyor. Yani 6 farklı siyasi partinin yan yana gelmesi kabullenilmiyor. Yani niye? Çünkü 20 yıllık bir iktidar var ve 20 yıllık iktidar bize şu alışkanlığı verdi. Birisi çıkacak, konuşacak, diğerleri de ona el kaldıracak. Ya böyle bir şey var. Türkiye resmi var ve algılar böyle. Yani 20 yıl ciddi bir süre. Bu düşünce tarzımızı etkiledi, davranış kalıplarımızı etkiledi. Hatta işin doğrusu siyasi tartışma biçimimizi de etkiledi.